Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Ee, yine bir Kiev turunda e, önemli noktaları sizlere göstermeye devam edeceğim elimden geldiğince. E, bugün üç beş tane yer göstermek istiyorum sizlere. Ee, öncelikli olarak arkamda görünen e, Kiev Olimpiyat Stadı çok önemli bir stat. E, Kiev'in e, tarihi anıtlarından bir tanesi. on iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde e, hizmete giren bu stat e, zamanla çeşitli e, tadilatlardan geçerek, genişleterek bugünkü halini aldı. E, ilk adı Lev Troçki e, stadın ismi. Bugünkü haliyle e, Kiev Olimpiyat Stadı. E, arkadaşlar burası çok önemli bir stat. E, içerisinde birçok aktivite bulunmakta. Şu anda kapasitesi yetmiş bin kişiye kadar çıkmış durumda. E, iki bin on yılından itibaren yapılan son e, çalışmalarla beraber e, kapasite sayısı yetmiş bine çıkarıldı ve iki bin on iki Avrupa Futbol Şampiyonası'na ev sahipliği yapmış olan bir stat. E, ve aynı zamanda final maçı da burada oynandı. E, çok yakın bir zamanda e, Şampiyonlar Ligi final maçı da burada Real Madrid Liverpool maçına ev sahipliği yaptı. Çok önemli bir stat, çeşitli organizasyonlar ve konserlere ev sahipliği yapmaya devam ediyor. E, biz de size göstermek istedik burayı. Evet arkadaşlar, çok önemli bir noktada da şu anda bulunmaktayız. E, Klitschko kardeşlerin müzesi. E, kimdir? E, Vitali Klitschko ve Vladimir Klitschko. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. E, dünyaca ünlü iki bir boksör, dünya ağır siklet boks şampiyonu olmuş iki tane boksörden bahsediyoruz. İkisi de kardeş. E, hiçbir zaman karşı karşıya gelmediler ama her zaman ikisi de o dönemlerinin dünya ağır siklet boks şampiyonları oldular. E, şöyle söylemek istiyorum. Burası e, yaşayan efsanelerin e, müzesi. E, Vitali Klitschko şu anda Kiev e, Büyükşehir Belediye Başkanı. E, Vladimir Klitschko da iki bin on yedide Anthony Joshua'ya yenildikten sonra aktif e, profesyonel boks hayatına ara verdi, bırakmış durumda şu anda. E, tabii ki ikisi de şu anda hayatta ve ikisi de sadece bokstan e, emekli oldular. Ama unutulmayacak e, maçlar oynadılar, unutulmayacak e, boks karşılaşmaları yaptılar. E, ve e, yaşamları boyunca her zaman başarılı olan iki, bir, iki boksörden bahsediyorum. Şu anda onların müzesindeyiz. E, burada çok fazla sayıda altın kemer var. E, çok fazla sayıda altın kemerin bulunduğu yerde giymiş oldukları elbiseler, e, kullandığı diğer e, eşyalar bulunmakta. Çok önemli iki boksör. Mutlaka Kiev'e geldiğiniz zaman buraya gelip burayı görmenizi mutlaka isterim. Evet arkadaşlar, şu anda e, bulunduğumuz nokta e, yine önemli bir nokta. E, Kiev pasajının içerisindeyiz şu anda. E, sokağın içerisindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz Khreshchatyk Caddesi ile kesişen bir e, sokak burası. Kiev pasajı çok, e, çok tarihi bir nokta. E, bin dokuz yüzlü yılların başında yapılmış e, ve aynı dönemler içerisinde bitirilmiş, e, hizmete giren e, çeşitli kafelerin, restoranların olduğu o dönem bir yermiş. E, tabii ki İkinci Dünya Savaşı çıktıktan sonra e, bu yapıların birçoğu e, maalesef Yok oluyor ve elin e, kalanlarla beraber yeniden bir yapılanmaya giriliyor e, ve günümüze kadar e, bu son şeklini almış oluyor. E, günümüzde arkadaşlar e, büyük bir şekilde yapı, o zamanki yapılar korunmuş ve bu günümüze kadar gelmiş. E, tabii ki burada çok ünlü, dünyaca ünlü markalar bulunmakta. E, başta Louis Vuitton, Prada, Gucci, e, bunun gibi Helen Merlin gibi bu şekilde e, birçok marka e, şu anda e, burada e, faaliyet göstermekte. E, cadde şu anda sokak gerçekten e, çok böyle tarih kokan bir sokak. İçerisinde gene kafeteryalar, restoranlar bulunmakta. E, mutlaka buraya geldiğinizde Khreshchatyk Caddesi'ni gezerken bu ara sokakta bulunan Kiev Pasajı'nı mutlaka görmenizi isterim. Harika bir cadde göreceksiniz. E, burası e, gerçekten tarih kokuyor. Mutlaka görmenizde fayda var. Evet, bugün de sizlere e, bazı yerleri göstermek istemiştim. E, bunlardan bir tanesi e, Kiev Olimpiyat Stadı, e, Kiev Pasajı ve Olimpiyat Stadı'nın içerisinde yer alan e, Vitali ve Vladimir Klitschko kardeşlerin e, müzesi, yaşayan efsaneler tabii ki. Arkadaşlar e, bunun gibi Kiev'de çok fazla e, görebileceğiniz nokta var. Özellikle tarihi yerler e, bakımından Kiev gerçekten e, çok zengin bir şehir. E, bu anlamda buraya geldiğiniz zaman e, nokta atışı yapabilmek adına e, ben bu konuda hizmet veriyorum. Şehir rehberliği yapıyorum. Gelecek olan insanlara, misafirlerimize üç veya beş gün içerisinde, işte hangi gün, kaç gün gelecekse e, o günler içerisinde insanlara e, bildiğim bütün e, tarihi güzellikleri, gündüz ve gece aktiviteleri de dahil olmak üzere bu insanlara gösteriyorum. E, ve bu şekilde de bu insanları e, mutlu bir şekilde tekrardan e, Türkiye'ye geri uğurluyorum. E, tabii ki e, kendiniz gelecek olduğunuz zaman da e, daha öncesinde hazırlığınızı yapın. E, tarihi ve e, diğer e, bu ufak tefek yerlerin isimlerini e, bir yere not alın. Bu şekilde hazırlıklı gelmenizde fayda var. E, uzun bir süre tabii ki alıyor gezmeniz, dolaşmanız. Bu anlamda vakit kaybetmemeniz adına e, ben e, rehberlik hizmeti veriyorum. E, bana ulaşabilirsiniz. E, özellikle YouTube kanalında amatörce e, yapmış olduğum ve tarihi güzelliklerini anlattığım e, sayfamda, kanalımda e, kanalıma abone olabilirsiniz. E, bulunan sayfalarıma da e, aynı şekilde e, abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, Kiev'de Yol Arkadaşlığı adıyla Facebook'ta ve Instagram'da da e, sayfalarım bulunmakta. E, bana buradan da yazabilirsiniz. E, her türlü e, gündüz ve akşam e, vakitleri de dahil olmak üzere gelen misafirlerimize e, uzunca bir süre e, rehberlik hizmeti e, vermekteyim. Şimdilik e, gelecek olanlara e, iyi tatiller diliyorum. Sağlıcakla kalın.